Hüseyin Nihal Atsız, 1905 doğumlu yazar, ideolog. Türkçülük akımının şiddetli bir savunucusu olan Atsız, keskin yazıları yüzünden birçok kez hapse mahkum olmuştur. Aynı zamanda Türk dilini ve edebiyatını çok iyi bilmektedir. Birçok kitabı ve şiiri bulunmaktadır. Türkçülük hareketini derinden etkilemiştir. Nihal Atsız 12 Ocak 1905'te İstanbul'da doğdu. Annesi Fatma Zehra Hanım, babası Binbaşı Mehmet Nail Bey'di. 1910'da Ahmet Necdet Sançar ve 1912'de Fatma Nezihe Çiftçioğlu adlı kardeşleri doğdu. Fatma Zehra Hanım'ın vefatı üzerine Mehmet Nail Bey 1931'de tekrar evlendi. Ancak 2 yıl sonra eşinden boşandı. Atsız ilk ve orta öğrenimini Kadıköy'de sürdürdü. Daha sonra askeri tıbbiyeye gitti. Bu sıralarda Türkçülük akımının etkisine girmeye başladı. Bu yüzden yaşadığı problemlerden dolayı 1925'te askeri tıbbiyeden atıldı. Kısa bir süre sonra Kabataş Erkek Lisesi'ne yardımcı öğretmen olarak girdi. Sonra da şehirler arası vapurlarda kaptan olarak çalıştı. 1926'da yatılı olarak İstanbul Darülfünunu Edebiyat Bölümüne kaydolan Atsız, bundan bir hafta sonra askerliğini yapmak için okula ara verdi. Üniversiteye geri döndükten sonra bir arkadaşıyla birlikte Anadolu'da Türklere Ait Yer İsimleri adlı bir makale yazdı ve bu makale Türkiyat Mecmuası'nda yayınlandı. 1930 yılında mezun oldu. Yazdığı makale öğretmeni Mehmet Fuat Köprülü'nün dikkatini çekmişti. Bu yüzden Atsız'a bir şekilde yardımcı olmaya, onu yanına almaya çalıştı. Atsız mezun olduktan sonra 8 yıl boyunca liselerde mecburi hizmet yapmalıydı. Ancak Mehmet Fuat Köprülü bu mecburi hizmeti affettirdi ve onu 1931'de asistanı olarak üniversiteye aldı. Asistanlık görevine başladıktan sonra Atsız, hocası Mehmet Fuat Köprülü, Zeki Velidi Togan, Abdülkadir İnan gibi isimlerle birlikte Atsız Mecmua adlı Türkçülük yanlısı bir dergi çıkartmaya başladı. Ancak dergide yayınlanan Darülfünun'un kara, daha doğru bir tabirle yüz kızartacak listesi makalesi yüzünden 1933 yılında asistanlıktan uzaklaştırıldı. Bu tarihte Atsız öğretmenliğe dönmeye karar verdi. Malatya'ya tayini çıktı. Burada birkaç ay Türkçe öğretmenliği yaptıktan sonra yeni tayini üzerine Edirne'ye gitti. Bu sırada Türkçü dergi sıfatıyla Orhun adında dergi çıkartmaya başladı.
Bu derginin yayınına ders kitaplarında okutulan tarihi açık ve ağır şekilde eleştirdiği için Bakanlar Kurulu tarafından son verildi. Atsız 1934'teki İstanbul'daki Deniz Gedikli Hazırlama Okulu'na tayin oldu. Burada 4 yıl çalıştı ve 1938'de görevden alındı. Öğretmenliğe 1939 yılına kadar Özel Yüce Ülkü Lisesi'nde devam etti. 1939-1944 arasında ise Boğaziçi Lisesi'nde çalıştı. Bu sırada Orhun adlı dergiyi tekrar yayınlamaya başladı. Bu yıllar İkinci Dünya Savaşı'nın sonuna gelindiği ve Türkiye'de ideolojilerin çarpıştığı bir dönemdi. Atsız, Orhun dergisinin bir sayısında o sırada başbakan olan Şükrü Saracoğlu'na bir çağrı yayınladı. Pertev Naili Boratav, Sabahattin Ali gibi isimlerin Marksist bir hareket içinde olduğunu öne sürdü ve Milli Eğitim Bakanı Hasan Ali Yücel'in istifa etmesini istedi. Bu çağrı birçok ilde komünizmin aleyhinde ufak çaplı ayaklanmaları tetikledi. Tepki uyandıran bu mektubun ardından Atsız, Boğaziçi Lisesi'ndeki görevinden alındı ve Orhun dergisi tekrar kapatıldı. Sabahattin Ali mektupta suçlanması üzerine Atsız'a bir hakaret davası açtı. Çünkü Atsız, Sabahattin Ali'ye vatan haini demişti. Bunun üzerine 6 ay mahkum oldu. 1944 yılında dönemin Cumhurbaşkanı İsmet İnönü, Nihal Atsız ve 34 arkadaşı aleyhine bir konuşma yaptı. Bunun üzerine grup yargılanmaya başladı ve Atsız 6,5 yıl hapse mahkum edildi. Ancak karar temyize gidince bu süre 1,5 yıla indirildi. Atsız 2 yıl kadar iş bulamadı. 1949'da bir arkadaşı Milli Eğitim Bakanı olunca onun aracılığıyla bir kütüphanede çalışmaya başladı. Bu sırada Demokrat Parti'nin iktidara gelmesiyle Haydarpaşa Lisesi'ne atandı ve 1950 yılında burada öğretmenlik yapmaya başladı. 1952'de Türkiye'nin Kurtuluşu adlı konferansı üzerine bazı gazeteler Atsız'ın aleyhinde yazılar yazdı. Konferans bazı kesimlerden tepki gördü. Bunun üzerine Haydarpaşa Lisesi'ndeki görevinden alınarak tekrar kütüphaneye tayin edildi. Süleymaniye Kütüphanesi'nde emekli olduğu 1952 yılına kadar çalıştı. Atsız 1950 yılında Orhun adlı dergide yazarlık yapmaya başladı.
Bu yıllarda Ötüken adlı dergiyi de yayınlamaya başladı. Bu dergilerde yayınladığı bazı makaleler genel anlamda Marksistlerin doğudaki gizli çalışmaları diye adlandırdığı yazıları tepki topladı. Hatta Adalet Partisi üyelerinden biri Atsız aleyhine bir konuşma yaptı. Bu sırada Ötüken'deki yazıları yüzünden Atsız ve bir arkadaşı açılan dava sonucunda 15 ay hapse mahkum edildi. Bu mahkumiyet kararının ardından çalıştığı üniversitedeki öğretmen ve öğrencileri dönemin Cumhurbaşkanı Fahri Korutürk'ten Atsız'ın affını istedi ve bu istekleri Cumhurbaşkanı tarafından kabul edildi. Atsız geçirdiği kalp krizi sonucu 11 Aralık 1975'te vefat etti. 1931 yılında ilk eşi Mehpare Hanım'la evlenmişti. 1936 yılında evlenip 1975'te ayrıldığı ikinci eşi Bedriye Hanım'dan 1939 doğumlu Yağmur Atsız ve 1946 doğumlu Buğra Atsız isimli iki oğlu vardır. Oğlu Yağmur'a 4 Mayıs 1941'de yazdığı vasiyetname çok konuşulmuştur. Nihal Atsız, Türkçülük ve Turancılık akımının ateşli bir savunucusudur. Yazıları keskin ve dolaysızdır. Aynı zamanda Türk tarihini ve edebiyatını çok iyi bilmektedir. Özellikle Göktürkler üzerinde uzmanlaşmıştır. 34 tane kitabı ve onlarca şiiri mevcuttur. Türkçülük hareketini etkileyen en önemli isimlerinden biridir. Biyografi serimizin bu bölümünü sevdiyseniz abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.